Şimdi maskemiz için yoğun lekeleri e, aydınlatan, açan, temizleyen, inatçı lekelerle mücadele eden bir maske geliyor. Şimdi bakalım burada ne var? Karbonat. Çok az.
Şu kadarcık bir çay kaşığı ucu karbonat.
Çay kaşığın ucunda. Benim lekelerim çok fazla. Ben bir tatlı kaşığı koyayım da çabuk geçsin diyenler için yapmayın çünkü tahriş olacak. Bir şeyi ki biz beş ayda bitireceğiz, bitirmeyelim iki senede.
Evet.
Çünkü soyu yok, kavlatıyor. İkinci malzemem benim şeker. Şekerden bir tatlı kaşığı kadar koyabilirim.
Tamam.
Zaten eriyecek. Elma sirkesi bir çay kaşığından fazla koymayacağım. Çok değerli bir maske ve en önemlisi bu maskeyi biz her gün her gün yapmak zorunda değiliz. Yapacağız, buzdolabına bırakıyoruz, bir ay bekliyor. Bozulmuyor. Bu da çok önemli. İçine süzme yoğurt. Yoğurt ne kadar ekşi olursa o kadar bizim için iyi.
Bu kadar iyi.
İşte birazcık yüzümde gıdıklayacak böyle batmalar olmalı.
Ha.
Ekşi yoğurt istiyorum.
Tamam.
Yoğurtumu da koydum. Biraz fazla koyayım, hanımlar herhalde burada şimdi bakıyorlar bana, uygulamak isteyecekler. Ve buğday nişastası, patates nişastası, pirinç nişastası, hepsine izin veriyoruz. Mısır nişastasını istemiyorum. Mısır nişastasını biz kullanıyoruz peelinglarda. Unutmayalım. Tamam.
Tamam.
Nişastamı da ilave ettim.
Pür dikkat dinliyorum. Bilmem farkında mısınız? Hiç sesim çıkmıyor.
Evet, ay bir güzel bir maske.
Çünkü çok çok önemli bir maske.
Yani gerçekten işe yarayan, yan etkisiz. Benim cildim çok hassas. Çeşit çeşit cildime leke soyucular kullandım, kimyasal peelingler kullandım. Şems Hanım yapabilir miyim? Yapabiliriz. Haftada iki veya üç defa sadece iki dakika. Bu prosedürleri görmeyenler haftada üç defa on beş dakika. Yani maskelerimiz herkese uygun.
Tamam. Evet.
Lakin kim kimyasal peeling yapıyorsa, dermabrazyon yapıyorsa birkaç defa yüzüm soyuldu leke için.
Ha.
Cildim incelmiş, yanıyor, ne kullansam beni rahatsız ediyor.
Hassas ciltler için.
Bir veya iki dakika, fazla değil. Yıkadıktan sonra hemen yoğun leke açıcı C vitaminli kreminizi kullanıyorsunuz.
Tamam. Peki bir şey soracağım.
Kremim alındı.
Hamilelikte oluşan lekeler için, cilt lekeler için veya vücudumuzdaki oluşan lekeler için de kullanabiliyor muyuz?
Kullanabiliyoruz.
Çok güzel.
Hangi leke olursa olsun.
Evet.
Ağır ameliyatlardan sonra sizin dediğiniz gibi her türlü e, hoşuna gitti ama.
Hı hı. Bir şey söyleyeceğim. Acaba yeter mi? Kumpire döndüm kız.
Ama var ya sana bir <laughs> güzel bir şey var.
Bayağı zevkten beş, bir saattir orada kendinden geçti ya. Bir insan patatesle nasıl bu kadar kendinden geçebilir?
Ama o kadar, ama bırakamıyorsunuz. Çünkü o kadar güzel ki çekiyor ya. Sanki birisi alıp size masaj yapıyor. Canım benim ama yeme onu.
<laughs> Ya sen çok tatlısın ya.
Şimdi. Evet.
Tanıyorum da önceden.
Maskem.
<laughs>
Ay bu Sara'yı tanımayan var mı?
Tabii canım, biz az mı gittik Şems'e?
Sara Hanım. Evet.
Evet, maskemiz tam bir kıvamına ulaştı. Şimdi artık uyguluyoruz.
Maskem hazır.
Haydi bakalım.
Kavanozuma doldurdum, bıraktım buzdolabına ve bir ay boyunca benim elimin altında, düşünmeme gerek yok.
Ha güzel.
Bir ay muhafaza ediyorsunuz.
Hmm.
Bozulmuyor. Tamam mı? Bu kadar pratik.
Hmm.
Ve patatesimizin üstüne Kesinlikle yıkamıyorum.
Yıkamadan direkt üstüne uyguluyoruz.
Nerede lekelerimiz?
Ay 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 ay.
Çok güzel bir maske. Lekelerimin üstüne koyuyorum.
Peki bir şey soracağım Şems.
Böyle.
Gerçekten eğer lekeler yüzeydeyse mutlaka işe yarıyordur. Rengini açıyordur ama eğer debi, dipteyse, biraz derindeyse lekeler, atıyorum benim on yıllık bir lekem var mesela, atıyorum.
Çok hızlı cevap veriyor. Evet.
Onu da gerçekten zamanla açar mı? Açmaya yardımcı olur mu?
Açar eğer ki, eğer ki bu maskeleri, bu uygulamaları yapmadan önce buz terapisi yaparsınız.
Mesela. Ha sen buz da yapıyorsun, evet.
Yani buz torbalarına, evet biliyorsun kaç tane kullandık.
Evet, evet. Evet, evet biliyorum.
Buz torbaları yapalım. Pap, e, papatyayı kaynatın, maydanozu kaynatın. Birazcık içine limon sıkıyoruz.
Hı hı.
Buz torbalarımı doldurdum, buzluğa attım. Ne kullanırsanız kullanın.
Ne işe yarıyor peki buz? Hı.
Ne yaparsanız yapın.
Hı.
Her akşam bir tane buz tanesi, Serap Hanımcığım kusura bakmayın böyle durdum da, e, alıp yüzünüze bir şoklama yapın.
Hı.
Şoklama esnasında kan dolaşımı hızlanıyor ve verdiğiniz her türlü maskeyi, toniği hemen alıyor.
Daha iyi mi alıyor? Peki kılcal damarlara zarar veriyor mu?
Küçük sır.
Buzla ilgili öyle bir şey duydum ama yani bildiğimden değil, bilmediğimden soruyorum.
Yok, yok ama hemen hemen ardından biz e, yüzümüzü buz buharına tutmayacağız. E, buz odasında değiliz.
Şöyle bir yani her yerine şöyle birer...
Bir tanesiyle evet zık bitti.
Hı.
Hemen üstüne maskemi, o zaman daha hızlı cevap veriyor.
Maskemizi yapacağız. Hmm.
Nedir? Ben hep söylerim, buz, düşünün ki kapıyı açmadan önce o anahtar var ya, buz anahtardır. Önce kapıyı açayım sonra.
Buzla anahtarı açıp içine girdikten sonra maskemizi yapmak her zaman daha iyi.
Bırak. Evet, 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 evet.
Tamam.
Yanaklarımızda göz altı hariç, sakın göz altına kullanmıyoruz.
Bu maskeyi göz altında kullanmıyoruz.
Kesinlikle. Burada da bolca oynadım. Burnum üstü, dudağımın üstünde her türlü çeşit çeşit epilasyonlar yapıyoruz.
Leke olmayan yerlere de sürelim bence bunu. Değil mi?
Koltuk altı dahil.
Koltuk altı, dirsekler, dizler kararmış, lekelenmiş her neresiyse.
Nerede? Evet. Evet.
Sonra ne kadar bekletiyoruz?
Sürdük. Hassas ciltler. iki dakika, haftada üç defa. Hassas olmayan ciltler hemen hemen her gün kullanabilirsiniz. Hiçbir yan etkisi yok. Çok daha güzel olur ki evet on beş dakika beklettim.
Aklımıza geldikçe yapalım yani mis gibi. Hı.
on beş dakika sonra ben bu cildi ne hale sokacağım şimdi göreceksiniz. Hadi hazırlan bakalım.
Göreceğiz değil mi? on beş dakika bekleyelim, on beş dakika sonra o ay parçası suratını göreceğiz az sonra.
Şimdi güzelce beklesin. Evet.
Peki.
İyice kuruyacak, ardından da anlatacağım.
Hı. Ha, iyice kuruduktan sonra temizleyeceğiz.